Mesele şu ki sadece kötü adam hedeflerimizi izlemiyorduk. Tüm meta verileri de izliyorduk. Yani iletişim halinde oldukları tüm telefonları da izliyorduk. Diyelim ki hedefiniz Beyrut'ta görev yapan karanlık İran'da bir bankacı. Tamam mı? Adamı izlerken iletişim kurduğu herkesi izlemiş oluyorsunuz. Buna şey de dahil. Mesela Buffalo'da yaşayan diş hekimi kuzeni de dahil. Sonra da bu adamın bağlantılarını da izliyorsunuz. Ve baştaki hedefle 3. derece bağlantılı olan kişiye geçince kızın annesinin barmeniyle botoks hakkındaki sohbetini de dinliyorsun. Çünkü 40 bağlantısı olan bir kişinin 3. derece bağlantısına geçtiğinde ortaya 2,5 milyon insan olan bir liste çıkıyor. Ve işte bir anda böylece dururken olayın boyutunu fark ediyorsun. NSA gerçekten de dünyadaki tüm cep telefonlarını izliyor. Kim olduğunuz önemli değil. Hayatınızın her günü bir veri tabanında duruyor. İstenildiğinde incelenebilsin diye. Sadece teröristleri, ülke ya da şirketleri değil, sizi de izliyorlar.